Arkadaşlar, bugün biraz sessiz olmamız gerekecek. Çünkü arkadaşlar, kardeşimin hesabına gizlice girdim. Ve arkadaşlar, onun Adopt Me'deki petleriyle birlikte bir gün geçireceğiz. Birkaç oyuna gireceğiz ve arkadaşlıklarına bakacağız. Bakalım şöyle bir. İlk önce arkadaşlıklarına. Tamam, bunlar benim arkadaşlarım. Ben kontrollü bir şekilde şey yapıyorum zaten. Adopt Me'ye girelim. Bu arada Adopt Me'ye yeni bir güncelleme gelecek. Onun da videosunu belki çekebilirim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi kardeşim inşallah <laughs> duymaz. Yoksa beni dövecek. Petlerine bakacağız. Bu arada sesi bir kısalım. Kardeşim full sesle oynuyor çünkü. İnşallah açılır Adopt Me. Çünkü benim hesapta da kardeşimin hesabında da bir sorun var bu Adopt Me ile alakalı. Çok zor açılıyor. Ama şimdi açıldı. Bakalım. Evet, böyle bir karakteri var kendisinin. Ve petlerine bakalım. Ne güzel petleri var. Tamam, ben bunları kendi hesabıma atarım. Evet. Çok güzel. Üf üf. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim. Bu arada <clears throat> Cadılar Bayramı <clears throat> eventi geliyor. Ve etraf artık durunculaştı, duruncu. Turunculaştı, sarılaştı arkadaşlar. Çünkü artık sonbahar geliyor arkadaşlar. Ve benim kanalım bir yılını doldurmak üzere. Şu anda birazcık bir geçeceğiz. Bu arada petinin ismi de Cookie. Mükemmel isim. Bekliyoruz. İnşallah düşmeyiz. Map'ten düşeceğiz büyük ihtimal. Güzel. Etrafta böyle çok güzel bir atmosfer var arkadaşlar sonbaharda Adopt Me'de. Ben çok seviyorum. Bakalım şöyle. O Ghost Bunny falan var. Severiz.
Benim seni kandırıyor. Senin şeyinden anlamıştım.
Severiz Ghost Bunny. Vermedi. Bu nasıl bir isim la? Bu şey. O nasıl bir isim yani? Ay, Black Panther. Arkadaşlar, Black Panther falan da var da vermez ki. Yani vermez. Black Panther'in ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuzdur.
Şimdi arkadaşlar size bu sonbahar güncellemesiyle gelen yeri göstermek istiyorum. Hem video şeyi de çıktı bana. Kardeşim arkadaşlar şu anda ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. Wow, dikenler falan. Ölebilir miyim? Yok. Hayattan yine kurtulamıyorum. Tamam. Oo, burada koruma Ghost Bunny'si var herhalde. Ve buralarda oo boy.
Düşecek telefonum, bırak.
Güzel.
Koy telefonu.
Evet arkadaşlar, örümcek ağları var. Burada bir Ghost Bunny var. Buraya sonradan bir bakacağız. Uzak durun diyor ve burada lanetli bir karga var. Yani bu büyük ihtimalle bir leak olabilir. Yani pet leak'i. Büyük ihtimalle böyle bir pet gelecek. Yani güzel olur gelirse de zaten. Ondan sonra bu ev, böyle bir ev var. Bu ev çok tuhaf. Buna da bir şey gelir büyük ihtimal çünkü bomboş bir eve girebiliyoruz şu an ve bu ev hakkında pek bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar yani bu evin de bir cacığı yok. Burada bir garga var yine çatıda. Burası kırılmış. Buraya çıkılıyor. Ama ben çıkamıyorum. Normalde çıkılıyor yani arkadaşlar. Şuradan falan çıkarım ben. Oo, bu ne? Mantar. Mantarları severiz. Oba. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Böyle bir map yapılmış buraya. Küçük. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir bakalım. Burada Ghost Bunny var. Halloween Event in 11 gün. 11 gün sonra arkadaşlar Cadılar Bayramı eventi gelecekmiş. Evet. Üzgünüm, ismin listede değil, sonra geri gel diyor. Yani arkadaşlar burada 11 gün beklememiz gerektiğini söylüyor. Hiçbir şekilde glitch yapıp giremezsiniz buraya arkadaşlar. Zaten girseniz de hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü arkadaşlar burası şu anda normal bir bina. Yani giremezsiniz. İlla ki atılırsınız. Çünkü arkadaşlar daha içi yapılmadı bu binanın. Sadece böyle görünüş olarak koydular şimdi. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir biraz daha map'te gezelim. Hem kardeşimin petini belki veririz böyle. Kardeşimi korkuturum falan, güzel olur. Bakalım. Evet arkadaşlar, burası Ghost Bunny falan da olmuş. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki Halloween Event geliyor. Ve bu Halloween Event'ı görenler genelde hep Ghost Bunny falan alırlar. Ya da diğer önceki yılın Halloween Event'ındaki petleri alırlar. Ben şu Ghost Bunny'yi almaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet, şu anda alıyorum. Alıyorum. Alamadım. Alamadım. Arkadaşlık isteği atma. Evet arkadaşlar, şu anda oh boy. Right pot. Oha. <laughs> Abi komedi ya. Ben şu pet dilenenlerden nefret ediyorum arkadaşlar. Çünkü yani kendileri yapabilirler. Yani pet kazanabilirler ama yapmıyorlar. Böyle oturuyorlar, boşu boşuna serverları dolduruyorlar. Burada da bir tane var.
Girme oralara.
Evet arkadaşlar, Zeynep'in evinin yolundayız şu anda. Zeynep hala gelmedi. Fark etmedi benim onun tabletini aldığımı. Gidiyoruz evine. Şöyle bir evi var arkadaşlar. Girelim. Ben içine pek bakmadım bu evin arkadaşlar. Çünkü bakmadım. Yani bakmadım. Kendisi her zaman Adopt Me oynamıyor. Eskiden çok severdi ama. Burada böyle ilkel bir oda var. Burada da aynı şekilde ilkel bir banyo. Çıkalım şöyle. Tamam. Arkadaşlar üst kat bu kadardı. Şimdi alt kata inelim. Burada bir mutfak var. Ve burada ne var bilmiyorum. Burasını ne yapabilir ki o? Yani ne olabilir ki orada? Şimdi arkadaşlar bakalım. Arabalarda o aslında kutu arabası falan var. Oyuncaklarda nedir var? Lime Slice Propeller falan var. Onun dışında neler var? Belki eski oyuncaklardan falan da vardır. Varsa çalarız. Varmış arkadaşlar. Herhalde bu eski bir oyuncak. Şu da aynı şekilde eski bir oyuncak. Bu bahar gününde miydi neydi? O zaman gelmişti. Ben bunu almıştım. Kardeşime vermiştim. Bu oyuncak ayılar da eski diye biliyorum. Yani ondan sonra ne var başka? Arkadaşlar gördüğünüz üzere Peppermint Desk var. Bu da 2020'nin neyinde gelmişti? 2020'nin yılbaşında gelmişti. Bunun ne zaman geldiğini bilmiyorum. Onun dışında ne var? Ha, bir de bu var. Ay, bir de bu var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Bu böyle petimize atıyoruz. Petimiz bunu yakalıyor ve bekliyor bizim ondan almamızı. Öyle biliyorum yani. Pek kullanmadım. Çünkü ben Adopt Me'de oyuncakları pek kullanmıyorum arkadaşlar. Pet Wear'larına bakalım. Şu Bunny Ear Tiara çok iyi arkadaşlar bu arada.
Yani bu Legendary ve şey neydi? Paskalya Event'ında gelmişti, evet. Önceki yılın Paskalya Event'ında gelmişti. Bu da aynı şekilde. Bu da. Ondan sonra başka. Bir de bu. Ondan sonra arkadaşlar bu şeyde Okyanus günü müydü neydi? O zaman gelmişti bu arkadaşlar. Ondan sonra petlerine bakalım. Pek peti yok, bir sürü köpkesi var. Ondan sonra favorileri de böyle arkadaşlar. Yani bence güzel. Güzel bir hesabı var. Şimdi arkadaşlar ne yapsak diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu anda bir çıkalım. İnsanların evlerine bakalım. Arkadaşlar ben bir güzel bir ev bulayım. Onun önünde ben videoyu açarım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda... Lan! Bir şey yapmıyorum.
Filan.
Ay bakma. Ne gülüyorsun? Ben kendi hesabımla oynuyorum. Roblox'ta. Evet. Yakalandık arkadaşlar. O zaman ben şu eve gireyim. Kapı kilitliymiş zaten.
Arkadaşlar planını beceremedi.
Evet arkadaşlar yapamadık, başaramadık. Ama senin bu petlerini vereceğim birilerine.
Ama
Kurtulamazsın.
abi girer gelmez bak video bilsin seni diyak diyak döveceğim.
Hayır dönme. Arkadaşlar o zaman bugünkü videodan da bu kadardı.
Bir de teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Ve Discord'umuza evet.
Her like bana bir tokat mı? Her like bana bir tokat arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Discord'umuza katılmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.